Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sayın Cumhurbaşkanım, saygıdeğer meclis başkanları, milletvekilleri, değerli genel sekreter, kıymetli misafirler, İslam dünyasını temsil eden parlamentoların değerli başkanlarını ve üyelerini, tarihin ve medeniyetlerin kadim başkenti İstanbul'da misafir etmekten büyük memnuniyet duyuyoruz. Konusunu paylaşım, vicdan ve İslam, Filistin, göç ve Afganistan olarak belirlediğimiz İslam Birliği Teşkilatı, İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi ülkeler Parlamenter Birliği on altıncı Konferansı'nın açılışını yaptığımız bu tarihi mekanda siz değerli misafirlerimizi derin bir muhabbet ve hürmetle selamlıyorum. Burada yapacağımız istişarelerin, ortaya koyacağımız görüş ve değerlendirmelerin ülkelerimiz, halklarımız, İslam dünyası ve bütün insanlık için hayırlı sonuçlar vermesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Ülkelerimizi bir araya getiren ve aramızdaki işbirliğine parlamenter bir boyut kazandıran İSİPAB, bizlere İslam dünyasının meseleleri ve dertleriyle ilgili verimli ve faydalı bir meşveret zemini sunmaktadır. Bölgelerimizde yaşanan gelişmeleri, yaşadığımız sorunları göz önünde bulundurduğumuzda İSİPAB'ın önümüzdeki dönemde mümkün olduğunca aktif ve girişimci bir tutum benimsemesi gerektiği konusunda hemfikir olduğumuzdan eminim. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, tarihin bugüne kadar olmadığı bir hızla aktığı, uluslararası siyasetin önemli kırılmalar yaşadığı, dünyanın herhangi bir noktasında yaşanan gelişmelerin yeryüzünün bir başka yerini hiç olmadığı kadar etkilediği, ekonomik modellerin yeniden şekillenme mecburiyetiyle karşı karşıya kaldığı ve en önemlisi insanlığın ve vicdanlarımızın benzersiz bir şekilde sınava tabi tutulduğu çetin bir dönemden geçiyoruz. Bu dönemin en ağır yükünü İslam dünyası taşıyor. En acı bedellerini İslam dünyası ödüyor. Özetleyecek olursak yeryüzünde fesat ve anarşinin, tabiatın, iklimin ve ekonominin, insanların, bilhassa gelecek nesillerin istikbalini karartacak tahribatıyla karşı karşıyayız. Bunu yapanlar da yeryüzünde demokrasi, insan hakları, barış ve refah, daha iyi bir hayat standartı getireceğini süslü sözlerle iddia edenler. Aynen Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'da Bakara suresi iki yüz dördüncü ve iki yüz beşinci ayetlerde buyurduğu gibi. Estaizu billah. Ve minen nasi men yu'cibuke kavluhu fil hayatid dünya ve yuşhidullaha ala ma fi kalbihi ve huve eleddul hisam.
Ve izâ tevellâ se'a fil ardi leyufside fîhâ ve yuhlikel harse ve nesl. Vallahu la yuhibbul fesad. Yani insanlardan öyleleri vardır ki dünya hayatına dair sözleri seni şaşırtır, çok hoşuna gider. Halbuki o düşmanların en şiddetlisidir. Kalbinde olanı da Allah'ı şahit tutar konuşurken. Gücü ve iktidarı ele aldığında ise yeryüzünde fesat çıkarıp toprağı, iklimi, ürünleri ve nesilleri yok etmeye çalışır. Halbuki Allah fesadı, bozgunculuğu sevmez. İçinde bulunduğumuz dünyanın çarpıcı ve net tasviri işte buradadır. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, konferansımızda başta Filistin ve Kudüs meselesi olmak üzere bölgemizde yaşanan ve çözümleri ancak ortak adımlarla mümkün kılınabilecek sorunları ele almamız ve uluslararası gündemin üst sıralarında tutmamız gerektiğine inanıyorum. Yarım asrı geride bırakan İslam İşbirliği Teşkilatı'nın kuruluş amacını da teşkil eden Filistin davası, Mescid-i Aksa'nın ve Kuds-ü Şerif'in müdafası, yani bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde bağımsız, egemen ve başkenti Kudüs olan bir Filistin devletinin kurulması hala en mühim meselemiz, en büyük mücadelemizdir. Filistin davasındaki dayanışmamızın sarsılmadan devam edeceğinden hiç şüphem bulunmamaktadır. Üç semavi dinin kutsal mekanlarının yan yana durduğu ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı barındıran Peygamberler şehri Kudüs'ün tarihi ve hukuki statüsünün muhafazası sadece Müslümanlar için değil, bütün insanlık için önemli bir görevdir. Diğer taraftan Afganistan'ın, Suriye'nin, Yemen'in ve daha nicelerinin içinden geçtiği zorlu durumlara ilişkin ortak bir tavırla hareket etmemiz icap ediyor. İslam ülkelerinin güvenlik ve istikrarına, halkların barış ve refahına katkı sağlamak için gerek insani ihtiyaçların karşılanması, gerekse aralarında ihtilaf yaşayan kardeşlerimizin aralarının bulunması, barıştırılması hususlarında İSİPAB olarak öne çıkmamız, yapıcı ve yol gösterici bir tutum benimsememiz gerekiyor. Yine Güney Asya'da Rohingyaların Myanmar'a güvenli, gönüllü, onurlu ve kalıcı şekilde geri dönüşleri, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin maruz bırakıldığı izolasyonun sona ermesi, Batı Trakya'da yaşayan Müslüman Türk azınlığı ile Uygur Müslümanlarının temel hak ve hürriyetlerinin korunması da büyük önem taşımaktadır. Vatanlarından, memleketlerinden ayrılmak zorunda kalan göçmenlerin durumuna çare olabilmek için azami dayanışma ve işbirliği gerektiren konularda tek ses olmamız elzemdir. Bütün dünyayı ve özellikle bölgemizi ilgilendiren göç meselesinin kimseyi mağdur etmeden çözülmesi büyük önem arz etmektedir. Bu bağlamda ortak çaba ve gayret hem Müslüman hem de insan olmanın bir gereğidir.
Dünyanın dört bir yanında yaşayan Müslüman topluluk ve azınlıkların durumu da bizler için öncelikli konular arasında yer almaktadır. Müslümanlara karşı ön yargı, tahammülsüzlük, ayrımcılıkla en yoğun şekilde karşılaşarak baskı ve zulüm altında din ve kimliklerini muhafaza eden bu kardeşlerimize yönelik ilgi ve desteğimizi hassasiyetle korumamız gerektiğine inanıyorum. Bu anlayışla İSİPAB olarak bu kardeşlerimizin mağduriyetlerini, ihtiyaçlarını ve taleplerini yakından takip edecek mekanizmaları hayata geçirmemiz gerektiği kanaatindeyim. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, Müslümanlar olarak bizleri bir araya getiren değerler, hususlar, ihtilafa sebep olabilecek hususlardan kat kat fazladır. İnsafla baktığımız zaman birlik ve beraberliğimizin sebepleri karşısında ihtilaf sebeplerimizin adı bile anılamaz derecededir. Denilebilir ki dünyadaki insanları birleştirecek en güçlü değerler biz Müslümanların içinde ve arasındadır. Ancak buna rağmen dünyada iki milyara yaklaşan nüfusu ile dünyanın en stratejik coğrafyalarında yaşayan Müslümanlar olarak yine dünya ekonomisinin büyük imkanlarına sahip olduğumuz halde gücümüz ve tesirimiz buna nispeten çok az. Bu konu üzerinde kafa yormak, uzun uzun düşünmek mecburiyetindeyiz. Birlik olmanın, beraber hareket etmenin sağlayacağı manevi ve maddi gücün farkındayız. Allah'ın ipine sımsıkı sarılmamız icap ediyor. İhtilafa düştüğümüzde gücümüzün azalacağını, rüzgarımızın, tesirimizin kaybolacağını Rabbimiz beyan ediyor. Şunu düşünelim. Avrupa ülkeleri yirminci yüzyılın ilk yarısında aralarında iki dünya savaşı yaptılar. Toplamda yüz milyondan fazla insanlarını katlettiler. Birbirlerinin şehirlerini, evlerini, ekonomilerini yerle bir ettiler. Dahası da var. Bu Avrupa ülkeleri yüzyıllardır birbirleriyle zaten savaş ve çatışma içindeydi. Ama yirminci yüzyılın ikinci yarısından itibaren barıştılar, anlaştılar. Ortak değerleri ve ortak menfaatleri öne çıkarttılar. Çok kısa bir süre içinde büyüdüler ve güçlendiler. Tarih boyunca bizler Avrupa ülkeleri gibi birbirimizle çatışmadık, savaşmadık, birbirimizi öldürmedik, şehirlerimizi, evlerimizi tahrip etmedik. Geçmişimizde ve bugünümüzde birbirimizle çatışma, ayrışma, birbirimizden uzak durmak için anlamlı sebeplerimiz yok. Tam aksine bizi bir ve beraber olmaya davet eden Rabbimiz, Peygamberimiz, inancımız, tarihimiz var. Eğer bir araya gelirsek hem kendimiz hem de mazlum halkları insani şartlara kavuşturacak adil bir dünyanın kuruluşu için tesirli ve güçlü bir mücadele verebiliriz. Birbirimize güvenelim, birbirimize inanalım, Başkalarına, başkalarının söz ve kararlarına bakmak yerine istişare edip ortak menfaatlerimizi gözeten kararları biz kendimiz verelim. Eğer biz kendi sorunlarımızı çözmezsek, biz kendi kararlarımızı vermezsek, o sorunları çözmek için başkaları gelip bizim coğrafyalarımızı ateş çemberi içine alıp kendi menfaatlerine göre düzenlemeye çalışacaklardır. Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli misafirler, biraz önce de ifade ettiğim sorunlarda mevcut uluslararası düzenin başat aktörlerinin aldıkları aksiyonlar ne yazık ki sorun çözmekten çok uzak bir görüntü sergilemektedir. Küresel aktörlerin başında gelen Birleşmiş Milletler'in az önce de değindiğim meselelerde almış olduğu çok sayıdaki karara rağmen bunların hiçbiri çözüme yönelik bir katkı sağlayamamıştır. Bunun en yakın örneği geçtiğimiz yıl uluslararası toplumun otuz yıldır çözümsüzlük içerisinde bıraktığı Müslüman kardeşlerimizin canlarından ve yurtlarından olmasına sebep olan hemen yakınımızdaki Karabağ'daki işgali Azerbaycanlı kardeşlerimiz kendileri sona erdirmek mecburiyetinde kalmıştır. Haklı ve kesin zaferlerinden dolayı kendilerini burada bir kez daha kutluyorum. Bu yüzden uluslararası sistemi düzenlemesi ve ayakta tutması beklenen uluslararası kurumların gerçek temsil ve hakkaniyet ilkeleri çerçevesinde revize edilmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu çerçevede İslam dünyası olarak bizim de kurumlarımızı yeniden değerlendirmemiz gerekiyor. Konuşmamın başında ifade ettiğim üzere uluslararası sistemin mevcut sorunlarına İslam dünyasının söyleyeceği yeni sözün, getireceği yeni yaklaşımın ancak kurumlarımızı da dönüştürerek ve güçlendirerek mümkün olacağı kanaatindeyim. İSİPAB'ı sadece parlamento başkanlarını bir araya getirerek etkin bir parlamenter diplomasi platformu olmanın ötesine taşıyarak adeta İslam dünyasının ortak bir istişare organı hüviyetinde işlev görecek, ortak ilkelerimizi belirleyecek ve geliştirecek, sürekliliği olan bir meclis haline getirmeyi ciddi bir şekilde ele almalıyız. Öte yandan mevcut yapımız içinde de acilen atabileceğimiz adımlar bulunmaktadır. Dünyada İslam düşmanlığı, yabancı karşıtlığı ve ırkçılık giderek yükselmektedir. Ve maalesef bu durum hastalıklı bir sosyal vaka olmanın ötesinde bazı ülkelerde devlet politikalarında da makes bulmaktadır. Bu sebeple İSİPAB bünyesinde üye olmayan ülkelerdeki Müslüman azınlık toplulukların maruz kaldığı hak ihlallerini izleyecek, başvuruları kabul ederek inceleme yapacak ve raporlaştıracak özel bir alt komisyonun kurulmasının yerinde olacağı kanaatindeyim. Böyle bir adımın ileride müstakil, kendi iç tüzüğü ve çalışma şekli geliştirilmiş bir komisyona dönüşmesinin de mümkün olduğunu düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken başarılı dönem başkanlığından dolayı Burkina Faso'yu tebrik ediyor. Dönem başkanlığımız süresince bütün İSİPAB üyesi ülkelerle yakın işbirliği içinde olacağımızı vurgulamak istiyorum. Sizleri tekrar İstanbul'da misafir etmekten duyduğum memnuniyeti bir kez daha ifade ediyor. İSİPAB on altıncı Konferansı'nın ülkelerimiz ve İslam dünyası için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Ülkelerinizdeki kardeşlerimize aziz milletimizin selamlarını iletmenizi istirham ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hürmetlerimle.